Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı sizler için özenle hazırlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Öyleyse lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyüyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.